Merhaba, hoş geldiniz. Yayının linkini de şimdi atayım ben arkadaşlara. Paylaşsınlar her yerde. Hediyemizi vereceğiz bu yayında. Daha sonra akşam 22:30'da da taktik strateji eğitimlerimizi vereceğiz size. Linki atıyorum. Ofise atıyorum. Yayını beğenirseniz sevinirim.
Tamamdır Özgür Bey.
Tüm gruplara paylaşırsak güzel olur. Absürt yorum gelirse siz müdahale edersiniz. Ben bakamıyorum.
Tamamdır hocam.
Küfür falan olmasın. Katılım tamamlanır şimdi. Tekrardan merhaba. Bu kanalda gördüğünüz, göreceğiniz, duyacağınız, okuduğunuz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu salaklığı kimse yapıp da hiçbir teknik bilgiye sahip olmadan tüm kasasını basmasın. Biz nasıl para kazanıyoruz onları anlatıyoruz. Özel kendimize ait bir eğitim grubumuz var. Oraya buradaki arkadaşlara şans vermek için bir hediye veriyoruz. 100 kişiye vereceğiz. Bu artık 3 kişi 5 kişiyle sınırlı kalmayacak. Dedik tek seferde yapalım. 100 kişiye verelim bunu. Bir görsünler bizim eğitimlerimiz nasıl, işe yarıyor mu, indikatör çalışıyor mu, bunu kendi gözleriyle görsünler diye bir kura gibi bir şey yapacağız ama hediye aslında, çekiliş değil. 100 kişiye zaten herkese çıkacak gibi bir şey. Spam yorum yapılmış. Bazı arkadaşlar 3-4 yorum yapmış. Her yorum bir tane sayılacak. Bugün 22:30'da olacak Eğitim size özel grupta olacak. Diğer eğitim grubundaki arkadaşlar da tekrar için gelebilirler. Linki onların grubuna atacağız. Nasıl tespit edeceğiz bu kişileri? Burada bir şey var. Çekiliş sitesi var. Simpliers diye bir yer var. İşte oranın ödemesini yaptım az önce. Videoyu ekledim. 100 kişiyi çekecek. Onları bu videonun altına TradingView kullanıcı adlarını yazmalarını rica ediyoruz. Destek cash hesabına Telegram'dan yazarlarsa gruba dahil edeceğiz onları. Ama çekiliş şu an itibariyle bitmiştir. Bundan sonra bu mevzu bahis grubun videonun altına yorum atmanızın bir anlamı yok. Çünkü çekilişe dahil edemiyor sistem. Bakalım kimler çıkacak. Şeffaf şekilde herkesin içinde yapıyorum. Bu konuda da eleştiri gelmiş. Herkes eleştiri. Kimsede icraat yok. Şöyle ileri gidiyorum. 100 kişi kazanan sayısı.
Hocam şu
Evet.
an ekranda grafik.
Ekran mı gelmedi?
Şu an grafik var hocam.
Tamam. Ekranı ben yansıtayım. Şöyle full bilgisayar ekranı yapayım o zaman. Şimdi her şeyi görünür. Değil mi? Şimdi görünüyor.
Şu an geldi hocam.
Tamam. Her kullanıcı bir kere sayılacak. 100 kişiyi çekecek buradan. İleri diyorum. 22.30'da mutlaka katılın. İndikatör tanımlaması da yapılacaksa tek kullanımlık bir indikatör eğitimden sonra deneyebileceksiniz. Bir dakikadan kısa sürecektir diyor katılımların çekilmesi. Devam. Yorumlar birazdan çekilmeye başlayacak diyor. Bekliyoruz. Teşekkür ederim Barış Bey. Yorumları okuyamadım. Burayla ilgileniyordum. Geri sayım süresi 8 saniyemiş. Biz bunu 1 saniye yapalım. Hızlıca 100 kişi çünkü. Çekilişi başlatıyorum. Kendimizi saymayalım tabii. Biz de yorumlara cevap veriyoruz da biz de almış sistem. Burada kazananlar şu şekilde. Aşağıya doğru indiriyorum. Feyza, Bilek, Ömer, Halit, Tülin, Murat, Köksal Baba, Kader, Ruyu, Serdar, Ali. Bu şekilde aşağıya doğru iniyor. Videodan izleyip takip edebilirsiniz. Yavaş yavaş indiriyorum. Sonuçların linkini de atacağım web sitemize. Oradan da bakabilirsiniz. Şu şekilde 100 kişi seçti.
Bu da amaç yeni arkadaşlaraydı ama birkaç tane eski arkadaşlardan gördüm. Çünkü onlar da yorum desteği vermişler. Onlar da çıkmış. Şimdi bu sonuç linkiymiş. Şöyle alıyorum. Sonuç linkini tıklıyorum. Bakayım nasıl gözüküyormuş. Herkes görebilecek mi? Evet, sonuç linkinde gözüküyor hepsi. Eğer burada isminiz varsa bu canlı yayının altına yorum yapın. Çete değil. Şu anki canlı çete değil. Bu canlı yayın bittiğinde videonun altına buraya yorum yapabilirsiniz diye de yorum yazacağız biz. Videonun altına yazın. Benim ismim var listede deyin. Arkadaşlar kontrol etsin. Sizi Telegram grubuna eklemek için Telegram'dan iletişime geçilecek. Siz yazın Destek Cash hesabına. Telegram'da Destek Cash'ini yazsın arkadaşlar da chat'e. Linki koysunlar iletişim adresinin. Oradan da eğitim grubuna girmek için yazın. Bu videonun altına yorum yaparsanız da TradingView yazın. Ki size tanımlama yapılabilsin. Ama eğitime katılmadan indikatör kullanmayın. Zarar edersiniz. Batarsınız. İndikatör tek başına yeterli değil. İndikatörden kısaca bahsedeyim yine ben. İndikatör güncellendi. Yeni hali daha iyi, verimli sinyaller veriyor. Bize sağlam paralar kazandırdı. Şu an açık iki işlemimiz var. O yüzden yeni işleme girmiyoruz. Birkaç detayından bahsedeceğim size eğitimde. Hoşunuza gidecek. Öyle her al, her sata girmiyoruz. Sağlam allar var, sağlam satlar var. Bunlara giriyoruz. Size çıkmadıysa da üzülmeyin. Yarın bir kampanya yapacağız. Bu gece duyurusunu yaparız. O kampanyadan da faydalanabilirsiniz. Ama eğer çekilişte hakkınız varsa da kullanın derim. Bu eğitime mutlaka katılın. TradingView yazmayın. TradingView kullanıcı adı var. Profilinize gireceksiniz TradingView sitesinde. Ücretsiz abonelik alın. Para ödemeyin. TradingView'de profilinizdeki kullanıcı adını bu videonun altına yapacaksınız. Şu an yayın devam ettiği için siz chat'e yazıyorsunuz. Yayını ben burada bitireyim o zaman. Altına yorum yazılabilecek bu yayının. Oraya TradingView kullanıcı adınızı yazın. Telegram'da da arkadaşlar linki atmış size. Cash Control destek adresine bakın, bu adrese. Attı arkadaşlar. Onu tıklayın, bana çıktı çekiliş deyin. Size tanımlamanızı yapsınlar. 22.30'da eğitim Telegram üzerinde size özel grupta yapılacak. Katıldığınız için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.